Kolay Okul kanalımıza hepiniz hoş geldiniz sevgili beşinci sınıflarım. Bugün sizlerle ses olaylarını işleyeceğiz sevgili öğrencilerim. Öncelikle ses olaylarından ünsüz yumuşamasını işleyeceğiz. Daha sonra diğerlerine tek tek geçeceğiz. Ünsüz yumuşamasıyla başlayalım. Sevgili öğrencilerim, Türkçe'de P, Ç, T, K ile biten sözcükler ünlü ile başlayan bir ek aldıklarında P, Ç, T, K sesleri yumuşayarak evet, burada gördüğümüz B, C, D, G ve yumuşak G'ye dönerler. Buna bizler ünsüz yumuşaması diye söylüyoruz sevgili öğrencilerim. Birinci örneğimize baktığımızda renk kelimesi. Bakın sonunda P, Ç, T, K'dan K'den K diye söyleyelim daha doğru olsun. K var. Sesli ile başlayan yani ünlü ile başlayan sekiz tane ünlü harfimiz vardı. Bunlardan birini aldığında bakın K sesi ne olmuş? G'ye dönüşmüş. Başka yerlerde K'yi yumuşak G'ye dönüştüğünü göreceğiz sevgili öğrencilerim. İşte biz buna ünsüz yumuşaması diyoruz. Çünkü P, Ç, T, K sesleri serttir. Yumuşayarak B, C, D, G'ye yumuşak olan sese dönüşmüştür. Bu yumuşama. Ağaç. Bakın ç sesi sert bir ünsüz. Ünlü harfi aldığında sesler halinde ağaca derken bakın yumuşadı. C sesine dönüştü. Ünsüz yumuşaması. Kaşık. Bakın k sesi sert sessiz. Sevgili öğrencilerim, I ile başlayan I eki alınca bakın ünlü ile başlayan bir eki aldığında k sesi ne oldu? Yumuşak G'ye kaşığın diye yumuşadı. Dolap. Bakın p sesi yine sert sesli sevgili öğrencilerim. Evet, ünlü ile başlayan bakın ın eki aldığında dolapın diye sert demiyoruz. Dolabın diye yumuşak, yani ne oldu? Ünsüz yumuşadı. B'ye dönüştü. B'ye dönüştü. Kanat sevgili öğrencilerim bakın burada da T sesi var. Ünlüyle başlayan i'yi alınca kanatı diye sertçe söylemiyoruz. Kanadı diye bakın ne yapıyoruz? Ünsüz yumuşatıp d diye söylüyoruz. Evet, bunların her birinin karşılığını görüyorsun. P sesi B'ye bakın Ç, Ç, Ç sesi C'ye, T sesi D'ye, K sesi de G veya yumuşak G'ye dönüşecek. Yurt, um. T sesi bakın sevgili öğrencilerim ne oldu? Ünlüyle baş ekli al, başlayan bir eki aldığında bakın T, T ne oldu? D, D'ye dönüşmüş oldu sevgili öğrencilerim. Kitap kelimesinde de bakın ünlü olan A'yı aldığında P sesi kitaba diye yumuşadı sevgili öğrencilerim. Güç kelimesi de bakın sert sesli olan Ç, Ç sesi ne oldu? C diye gücüm diye ünlüyle başlayan bir ek aldığında dönüşmüş, yumuşamış oldu sevgili öğrenciler. Evet sevgili öğrencilerim, birkaç tane notumuz var. Bunlara dikkat edelim. Tek heceli bazı sözcüklerde yumuşama olmaz. Bunları da çok kitap okuyarak, çok soru çözerek öğreneceğiz sevgili öğrencilerim. Saç kelimesi sacım bakın yumuşamıyor. Saçım şeklinde aynen kalıyor.
Top kelimesi de bakın tek heceli. Saç, top, toba olmuyor. Topa şeklinde bakın aynen kalıyor. Bunları mecburen ezberleyeceğiz veya çok soru çözeceğiz. Kork, u, koru, u yumuşak G'ye dönmesi lazım. Bakın dönmedi sevgili öğrencilerim. Aynen kaldı. Kork hecesi tek heceli. At kelimesi de adı olmuyor. Atı şeklinde aynen kalıyor. Bunlara dikkat edelim. Yabancı dillerden alınmış bazı sözcüklerde yumuşama olmaz sevgili öğrenciler. Sepet kelimesi sevgili öğrencilerim. Sesi bakın sepede olmuyor. Bunu da sorabilirler. Hukuk, bunlar Arapçadan geçme. Değil mi sevgili öğrencilerim? Hukuk kelimesi de hukukun olmuyor. Hukukun şeklinde. Bunda çok fazla olur. Sepede deyince bunu öğrenciler genelde yapıyorlar. Fakat hukuk kelimesi dile de çok uygun. Hukukun diye konuşmada dönüştüğü için sevgili öğrencilerim çok fazla bunu yumuşak G'ye dönüştüren öğrenci görüyorum derslerde. Millet im, milledim. Bakın bunu da çok yaygın olduğu için çok fazla hata yapmıyoruz ama yapabilirsiniz. Dikkat etmek lazım. Evet, saat, saadim diye olmaz bakın. Saat de Arapçadır. Millet de aynı şekilde bakın ne oldu sevgili öğrencilerim? Dönüşmedi. Saadim değil, saatin aynı şekilde kaldı. Burada şu iki numaraya çok dikkat edelim. Çok fazla yanlış yapılıyor çünkü. Özel isimler az önce çevrilmediği gibi bakın. Okurken söylüyoruz sevgili öğrencilerim, fakat yazarken çevirmiyoruz. Zeynep in. Söylerken Zeynep'in diye söyleyeceksiniz. Fakat yazarken ne yapıyorsunuz? Sevgili öğrencilerim bu şekilde yazmıyorsunuz. Tokata, tokada şeklinde bakın okuyorsunuz fakat böyle yazmıyorsunuz. Bu şekilde yazıyorsunuz, böyle okuyorsunuz. Ahmet'e, Ahmet'e diye okuyorsunuz. Ahmet'te şeklinde yazıyorsunuz. Serap'ı şeklinde yazacaksınız. Okurken de Serap'ı şeklinde özel isim olduğu için çevirmiyorsunuz sevgili öğrencilerim. Evet sevgili öğrencilerim. Şimdi etkinlikle yaptığımız dersi pekiştireceğiz. Aşağıdaki sözcüklerden hangisi ünlü ile başlayan bir ek eklenirse ünsüz yumuşaması olur diye soruyor sevgili öğrencilerim. Rahat kelimesini rahadı şeklinde söylüyor muyuz? Söylemiyoruz değil mi? Bakın burada yok. Bunu ezberleyeceğiz, öğreneceğiz. Çit kelimesini çiddi şeklinde yapıyor muyuz? Yapmıyoruz. Uçak kelimesini ama ne yapıyoruz? Uçağı şeklinde. Burada K'yi ne yapacağız? Yumuşak G'ye dönüştüreceğiz sevgili öğrencilerim. Alet kelimesini aledi şeklinde D'ye dönüştürüyor muyuz? Hayır, bunu da dönüştürmüyoruz. Hayat kelimesini hayadı yapıyor muyuz? Hayır, yapmıyoruz. Sırt kelimesini sırdı yapıyor muyuz? Hayır, bunu da yapmıyoruz. Sandık kelimesini ama sandığı şeklinde ne yapıyoruz? Ünsüz yumuşaması yapıyoruz değil mi? Kulak kelimesini kulağı şeklinde ne yapıyoruz? Yumuşatıyoruz. İnat kelimesine inadın batsın değil mi? Bunu da ne yapıyoruz? D ile dönüştürüyoruz. Çorap, çorabı şeklinde ne yapıyoruz sevgili öğrencilerim? Bunu da ünsüz yumuşaması olarak yazıyoruz sevgili öğrencilerim. Evet bakın.
Etkinliğimiz e, göstereyim tekrar. Rahat ve çiti dönüştürmüyoruz. Uçak uçağı olacak. Alet, hayat ve sırt kelimeleri yumuşamaz. Sandık, kulak, inat ve çorap kelimeleri de yumuşayacak sevgili öğrencilerim. Evet sevgili öğrencilerim, şimdi diğer etkinliğimizde dersimizi tekrar pekiştirelim. Aşağıdaki cümlelerde ünsüz yumuşamasına uğramış sözcükleri işaretleyiniz. Bakalım durak kelimesi değil mi sevgili öğrencilerim? Durağın olmuş bakın. Burada bir yumuşama var. Yanında büyük bir ağaç vardı. Burada yok. Dağ zaten yumuşak ya. Yamaç değil mi sevgili öğrencilerim? Yamaç, yamacı olmuş bakın. Yumuşama olmuş. Küçük bir kulübe. Bakın bazı öğrenciler mesela kulüp, kulübe olacakmış. Bu zaten kelimenin kökü kulübe değil mi sevgili öğrencilerim? Buna dikkat edelim. Akşam akvaryumdaki balık idi. Bakın balık kelimenin köküne bakın. Balığı olmuş. Yem verdim. Yere düşünce bileğim. Normalde ne? Bilek değil mi? Bileğim diye yumuşamış. Burkuldu. Kimseye dert. Normalde neydi? Dert değil mi? Derdi olmuş. Bakın burada yumuşamış. Anlatmak istemiyordu. Benim amaç değil mi? Amaçım değil, amacım diye yumuşamış sevgili öğrencilerim. Hepinizin başarılı olmasıdır. Nişan, yüzük, yüzüğü olmuş sevgili öğrencilerim. Arka bahçede unuttum. Yemekte hesap değil mi normalde hesabı diye yumuşamış. Müdürümüz ödemişti. Büyük koltuk değil mi? Koltuğu pencerenin önüne yerleştirdik. Tabak, tabağı olmuş. Uzat da yemek koyayım. Sevgili öğrencilerim. Tekrar edelim. Durak, durağı, yamaç, yamacı olmuş. Balık, balığı, bilek, bileği, dert, derdi, amaç, amacı, yüzüğümü, yüzük, hesap, hesabı, koltuk, koltuğu, tabak, tabağı olmuş sevgili öğrencilerim. Kontrol edelim. Evet, hepsini de doğru yaptık sevgili öğrencilerim. Evet sevgili öğrencilerim, ünsüz yumuşaması bu kadar. Ünsüz benzeşmesini hemen sonraki dersimizde devam edeceğiz. Kendinize çok çok iyi bakın. Evet, slide ve derslerimizi türkçeci nokta net sitesinde orada da görüp takip edip tekrar bunları kendiniz de bu etkinlikleri yapabilirsiniz sevgili öğrencilerim. Kendinize çok çok iyi bakın. Görüşmek üzere.